Merhabalar ve evet, iki bin sekiz yılından beri Plüton'un saltanatını sürdüğü Oğlak'taki transitini Güneş kavuşumuyla beraber yirmi Ocak'ta tamamlıyor. Ve artık Koç, Oğlak, Yengeç ve Teraziler için özgürlük alanları onlar için açılıyor oluyor. Yepyeni serüvenler, yepyeni maceralar onlar için başlarken hayatımızda değişen otorite figürleri, gaddarlık, bencillikle sınandığımız, toprak reformlarını aslında gördüğümüz, yeni paraları keşfettiğimiz, hayatımızda dijital çağa bir adım attığımız ve genel manada kök sorunlarla kendimizi ait hissettiğimiz yerlerle ilgili sınandığımız konuların tamamıyla hepsi yirmi Ocak itibariyle bitiyor. Artık yirmi Ocak'tan sonra Plüto iki bin kırk dört yılına kadar devrim niteliğindeki dijital çağı başlatıyor. Aslında bundan sonra yapay zekayı konuşacağız ve yapay zekanın şu anda akılların sınırlarını zorlayacak şeylerini yaşıyor olacağız. Toplumsal hareketler, kardeş